Bu yüzden Tekirdağ'da organize sanayi bölgesi konseptinin geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de yine AKP hükümeti zamanında organize sanayi bölgelerine verilen yatırım indirimi ve teşvikler kaldırıldı. Bu otomatikman organize sanayi bölgelerini anlamsız hale getiriyor. Mesela bugün Malatya'da 1 kWh elektriği 70 bin liraya kullanıyorsunuz veya Kırklareli'nde 70 bin liraya kullanıyorsunuz. Tekirdağ'da 140 bin liraya kullanıyorsunuz. Bu kalkınmada öncelikli iller mantığı gereği. Bu çok yanlış bir şey. O zaman hiç kimse yatırımını Tekirdağ'a yapmaz. Kaldı ki Tekirdağ'ın kendi içinde kalkınmış veya geri kalmış bölgeleri var. Yatırımlar daha diğer illere kayar. Bu sadece Tekirdağ değil, bu Samsun'da problemi, bu Afyon'da problemi. Türkiye'nin yapması gereken içindeki şehirleri, bölgeleri birbirine rakip olarak görmek ve oluşturmak değil. O şehirde neyin potansiyeli var? O şehirde ben hangi konuda destek verirsem öne çıkar, gelişir, kalkınır. Bunun planını yapmak, bu plana göre destek politikası belirlemek. Yine Tekirdağ'da son dönemde köylerde ciddi bir boşalma var. Tarım uygun planlanmadığı için, yeteri kadar desteklenmediği için ve girdi maliyetleri dünyayla rekabet edebilir olmadığı için ben bunu da çözebilir olduğunu düşünüyorum. Elbette ki şöyle bir şey değil, yani karşılığı olmayan bir parayı herkese dağıtmak falan gibi bir mantık değil. Biz şunu yapacağız, çiftçimize diyeceğiz ki arkadaş senin ürettiğin şu üründe dünyada bizim rakiplerimiz şu ülkeler, bu ülkeler çiftçisine şu imkanları tanıyor. Biz de sana aynısını, hatta biraz daha iyisini tanıyoruz, başarılı ol. Ben Türk çiftçisinin bu imkanı verdiğimizde kesinlikle dünyada çok daha etkili hale geleceğini düşünüyorum. Tabii devletin yapması gereken lojistik yatırımları, bu hükümet bunu çıkartmaya çalıştı ama ellerini üzerine bulaştırdılar. Büyük silolar, büyük depo sistemi getirerek işte sertifikalı tarım ürünlerinin el değiştirmesini sağlayacak bir tarım borsası diyebiliriz buna. Bu kesinlikle hem Avrupa'da hem Orta Asya ülkelerinde, Rusya'da çok iyi uygulanan bir sistem. Ürünü çok daha anlamlı hale getiriyor.
Efendim süremizin de sonuna geliyoruz. Aslında Tekirdağ sorunları ve çözümleri üzerine de oldukça fazla şey söylediniz ama son olarak kısa bir şekilde en önemli sorununu sormak istiyorum Tekirdağ ve çözüm olarak ne öneriyorsunuz?
Şimdi ben zaten buna girmiştim. Bana göre biraz evvel söylediğim tarımdaki tasfiye süreci önemli bir sorun. Mesela Tekirdağ'ın ciddi miktarda orman köyü de var. Bu da ciddi bir sorun Tekirdağ için. Biliyorsunuz AKP hükümeti çıkardığı bir yönetmelikle ormanları baltalık statüsünden koru statüsüne geçirdi. Bu otomatikman bütün geçim kaynağı ormanlar olan, yüzyıllardır ormanlarla bütünleşmiş, tarım sahası olmayan köylümüzün ormanla ilişkisinin kesilmesi anlamına geliyor. Otomatikman binlerce insan işsiz kalıyor, ekmek kapısını kaybediyor ve AKP'nin de bu aynı zamanda köylümüzü, orman köylümüzü ormanın düşmanı olarak gördüğü anlamına geliyor. Oysa ki orman köylüsü ormanı korumak durumunda. Başka ekmek kaynağı yok. Yani yüzyıllardır bunu korumuş. Bugüne mesela bakın Trakya'da öyle orman alanları var ki bundan 30 yıl evvelki resmine bakın, bugünkü resmine bakın, hiçbir eksilme yok.
Eğer ormanı orman köylüsüne zimmetlemezsek büyük sorun çıkacağını düşünüyorum. Yine biraz evvel hafif bir giriş yapmıştım.
Tamam, kısaca alalım bunu.
Hafif bir giriş yapmıştım.
Süremizin sonuna geliyoruz çünkü.
Kesinlikle Tekirdağ'daki en önemli problemlerden bir tanesi, Tekirdağ kalkınmada öncelikli bir il olmadığı için devletin uygulamış olduğu hiçbir teşvikten, destekten, yatırım indiriminden yararlanmıyor. Bu da Tekirdağ'ın orta vadedeki en büyük sıkıntısı. Tekirdağ'da kesinlikle planlanmış Malkara gibi, Hayrabolu gibi organize sanayi bölgeleri var. Bu organize sanayi bölgesi konseptini geliştirmemiz lazım. Bu da ancak şehirlere değil, organize sanayi bölgelerine teşviklerin verilmesi de mümkün. Bu aynı zamanda çevre kirliliğinin önüne geçecek olan bir yaklaşım. Yine Tekirdağ'da çok hızlı bir şekilde üzüm üreticisinin, zeytin üreticisinin, ayçiçeği ve buğday üreticisinin sorunlarına el atmak gerekiyor. Ürün fiyatları geçen senenin, hatta 2003'ün benzer fiyatlarındayken, yani 2003'te 370 bin lira olan hububat, ikinci sınıf hububat bugün 370 bin lira. Fakat maliyetlere baktığımız zaman mazot o günün %40 üstünde, gübre o günün %60 üstünde. Çiftçinin bu işten para kazanması mümkün değil. Büyük şehirlere biz bu şekilde hareket ettiğimiz sürece nüfus yığılması devam edecek.
Peki efendim, umarım bu sorunların çözüldüğü günleri de görürüz. Teşekkür ederiz.
İnşallah onlara talibiz. Vatandaşımız bize güvenirse elimizden geleni yapacağız. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Bir diğer konuğumuz Demokrat Parti'nin Ankara adaylarından Oğulhan Oğultürk. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, ilk sorumuz siyaset vitrinin klasik sorusu. Türkiye'nin en önemli 3 sorunu sizce nedir?
Bana göre Türkiye'nin en büyük üç sorunun başında birinci işsizlik, iki terör, üç kapkaç ve hırsızlık veya işte yan kesicilik, artık neyse tabiri, bu üç sıkıntı en büyük üç sıkıntımız gözüküyor.
Peki çözüm önerileri var mı bunlar için? Nasıl çözülebilir kısaca?
Tabii partimizin bu konuyla ilgili birçok şeyi var. Zaten Sayın Genel Başkanımız da bu konuda Türkiye'deki en bilgili ve en deneyimli kişilerden birisi olduğu için bununla ilgili partimizin bir çalışması ve bir düzenlemiş olduğu bir politikası mevcut. Evet.
Peki seçim bölgenize gelecek olursak başkent Ankara, meydana çıktığınızda bölgede vatandaşa vaadiniz Ankaralılara ne olacak?
Ben kendim de aslen Ankaralı olduğum için benim ilk öncelikten seçmenlere vereceğim ilk şeyim, bir kere Ankara'da çok ciddi bir işsizlik problemi, Türkiye'nin genelindeki işsizlik problemi nüfus oranı olarak Ankara'da çok yüksek gözüküyor. Bununla ilgili partimizin hazırlamış olduğu programları kullanarak vaatlerimizi söyleyeceğiz seçmen.
İşsizlik mi yani?
Ankara'da tabii büyük sorun. Çünkü Ankara biliyorsunuz bir üniversite şehri. Bütün gençlerimiz çoğunluğu Ankara'dan yetişiyor üniversite şehri olduğu için ve şu anda da toplumumuzda üniversite mezunu olup da iş bulamamanın sıkıntısı çok büyük. Burada Sayın Genel Başkanımızın da hep konuyu anlattığı şekliyle düşünürsek şöyle, bizim gençlerimizi branşlaştırmak, ona göre eğitmek, ona göre eğitim düzenini verip eksik yerleri tamamlamak. Yani işsizlikte neden kaynaklandığını bulup bu sektörde onları tamamlayacak eğitimi verebilmek. Önce eğitimi çözersek büyük bir ihtimalle de işsizlik sorununu çözmüş olacağız.
Bu vaadiniz olacak. Peki Ankara'nın en önemli sorunu sizce ne ve bunun için bir çözüm yönteminiz var mı?
Evet. Ankara'nın en büyük sorunu trafik. Çünkü çok ciddi oranda bir genişleme, çok ciddi oranda bir nüfus artışı mevcut. Çünkü çok iyi bir yüksek oranda bir göç alan bir şehriz biz Ankara olarak ve plansız bir büyümenin içerisindeyiz. Bunların tedbirini almamız gerekiyor. Bunlar devletin gerekli kurumlarınca düzenlenip tekrar bir şekillendirilmesi lazım olduğunu düşünüyoruz.
Park sorunu için bir çözüm yönteminiz var mı?
Park sorunu için şöyle, konutların kat sayısı veya daire sayısına göre park alanlarını mutlaka ki oluşturmaları, bunu kapalı garaj olarak veya bir toplu kapalı otopark olarak düşünerek bir şekilde bunu çözmek lazım. Çünkü çok ciddi bir sıkıntı. Bu sıkıntı en çok yayaları etkiliyor. Çünkü yayaların yürüyecekleri, yayaların rahat hareket edecekleri yerler ve mekanlar bile artık araç dolmaya başladı. Bunu bu bir plan çerçevesinde düzenlemeyi düşünüyoruz.
Peki güvenlik, asayiş, bunu yayın öncesinde de konuşmuştuk Ankara'nın önemli sorunlarından. Bununla ilgili bir çözüm yönteminiz var mı? Sizce Ankara'da bu da önemli bir sorun olmaya başladı mı?
Evet, şu anda Ankara'da çok ciddi problemler var. Her ne kadar tabii başka şehirlerden bu haberleri alıyor olsak da Ankara'da da aynı şekilde çok ciddi bir güvenlik sorunu mevcut. Özellikle söyleyeyim, yani çocuk yaşta başlayan, özellikle bugün okullarımızda başlayan hap, ilaç gibi olayların çok üst seviyelere yükselmesi ve okuma yaşındaki çocuklarımızın sokakta işsiz veya para veya maddi sıkıntılardan dolayı okuyamamalarından dolayı sokakta böyle bir gruplar oluşmaya başladı. Bu gruplarda işte kapkaç, yan kesicilik gibi Ankara'da çok ciddi artık sorunlara, yaralamalı sorunlara varacak derecede bir ilerleme kaydetti. Bunun önlemi alacak birim tabii devletimizin güvenlik güçleri. Bunların yetkilerinin arttırılması, bu yetki arttırımı ile birlikte daha çok sokağa sahip olabilme, daha çok isteneni verebilme gibi imkanları yaratmamız lazım. O yüzden de bence en önemli şey öncelikle Polisin yetkisi arttırılmalı ki sokaktaki genci daha iyi yönlendirip daha iyi kontrol altına alabilmesi lazım. Çünkü bugün sokaktaki hırsızı yakalıyorsunuz, teslim ediyorsunuz. 15 dakika sonra bakıyorsunuz serbest kalmış tekrar. Bunlara bir düzenleme getirilmesi lazım. Bu da yine partimizin seçim şeyin içerisinde mevcut.
Güvenlik sorunu aslında bu okulların çevresinde Ankara'da da son dönemde arttı. Sizin de söylediğiniz gibi hem uyuşturucu madde kullanımı hem de hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik. Bu